Bir insanı sevmiyorsak onu seviyor gibi yapmalımıyız?
Güzel yüzlü eğer tabii üzülecekse yazık tabii yani nezaketen, yani çok abartmadan, çünkü ayıp olur öbür türlü. Yani makul seviyor göstertebiliriz çünkü nasıl olabilir? İnancımıza zıttır mesela, dinsizdir. Orada şefkat duymamız gerekiyor zaten. Yani acıyıp onu potansiyel Müslüman olarak görmemiz gerekiyor. Orada sevgi zaten gösterebiliriz. Aslında nasıl olabilir? Yani kötü birisiysem diyebilirsin sen, şöyle olabilir. Yani kötü bir insandır yani. Alenen kötü bir insandır. Ona sevgi göstermek. Eğer ondan bir hayır bekliyorsak, yani düzelmesi ihtimali varsa olabilir. Yoksa çok zor bir şey o, nasıl yani, tahammülü mümkün değil, o nasıl yapacaksın? Ama Allah rızası için gerçekten iyi bir şey bekliyorsak ondan, yani bütün iradeni kullanıp nezaketen bir sevgi gösterilebilir. Ama çok zor tabii yani. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Normalde kötü bir insandan uzak durulur çünkü. Ama çok ender nadir vakalarda düzelme ihtimali oluyor. Aslında onda da yok, sıkılmaya gerek yok ya, o ibadet olmuş oluyor. Rahatça göstertilebilir, bir şey olmaz. Çünkü ihtimal var. Ama hiç ihtimal yoksa bence hiç gerek yok yani. Hiç gerek yok. Uğraşılmaz ondan yani.